Bilmiyor musunuz takipçileri? Ben Enes. Belki beni tanımıyorsunuzdur. Bilmiyor musun kanalının sahibiyim. Şimdi bugün sizlerle beraber YouTube'da kapak, küçük kapak fotoğrafı eklemeyi göstereceğim. Öncelikle nasıl yapıyoruz? YouTube'a girdikten sonra hop şurada bak kendi şeyimize tıklayıp içerik oluşturucu stüdyosuna tıklıyoruz. Burada bazı şeyler filan filan var. Kanal yerine tıklıyoruz arkadaşlar. Kanal yerine tıkladık. Herhangi bir telif, herhangi bir bir şey falan hiçbir şey yememişiz. Ya ben temiz bir insanım, bakın. Benim burada doğrulandı yazıyor. Farkında mısınız? Sizde burada doğrulandı yazmaz. Burada doğrula yazar. Bu doğrula yazına tıklıyorsunuz. Doğruladıktan sonra ne yapıyorsunuz? Hemen telefonu alıyorsunuz. Benim şimdi şu evde değil. Telefonunuza ya özel mesaj ya da sesli arama diyorsunuz. Siz sesli aramayı da seçebilirsiniz. Özel mesajda. Sonra bu mesajı alıyorsunuz. Güzel. Sonra bu mesajı alıyorsunuz. Oraya yapıştırıyorsunuz. Bir saniye sonra direktman doğruladı oluyor. Sonra da zaten şuradan videoyu indirme yerine tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra şurada sağ aşağıda küçük bir yerde videoyu seçtikten sonra şuralarda bir yerde küçük kapak fotoğrafı ekledi. Oradan mesela bulabilirsiniz. Kapak fotoğrafı da nasıl yapacaksınız? Hemen onu da anlatayım. Mesela siz neyle alakalı bir video yapıyorsunuz? YouTube kapak fotoğrafı ekleme ile alakalı bir video yapacaksın. Ya da neyle alakalı? Minecraft'la alakalı bir şey yapacaksın. Minecraft'la alakalı bir şey yapacaksınız diyelim. Ee, Minecraft diyoruz. Görseller diyoruz. Sonra Minecraft'tan mesela şunu alıyorsunuz. E, resmi farklı kaydet diyorsunuz. Ben şimdi kaydetmeyeceğim boşu boşuna. Ondan sonra kullandığınız e, bu bir Adobe P S olabilir, C C olabilir. Ondan sonra Paint bile olabilir. Ama Paint çok kalitesiz oluyor. Paint olabilir. Herhangi bir Photoshop programını atıyorsunuz. Orada onu başka bir şekilde kaydettirip buraya aktarıyorsunuz. Bitti. Bu, bu tarz videoların gelmesi için like diyeceğim. Zaten hep bu tarz videolar geliyor. Ama ben başka şeyler de yapacağım. Kanalın açıklama kısmında alayı var yazdığım için ben başka şeyler de yapmaya çalışacağım. O zaman üç iki bir dediğimde şu anda ekran resmine direkt like ve abone ol butonu yarı yarıya geçecek. üç, iki, bir.